Merkez Bankası Nisan ayında politika faizini 350 baz puan arttırarak ekonomistlerin bile tahmin etmediği sürpriz bir adım attı. Göreve başladığı günden bu yana atılan her ekonomik adımla ilgili değerlendirmede bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bu karar sonrasında herhangi bir yorum yapmaması ve sessizliğini koruması ise dikkatlerden kaçmadı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan faiz oranlarına ilişkin yapılan duyuruda, Yaşar Fatih Karahan Başkanlığı'nda toplanan kurulun politika faizinin 350 baz puan arttırarak %46'ya yükseltilmesine karar verdiği bildirildi. Kurul ayrıca Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranını %46'dan %49'a, gecelik vadede borçlanma faiz oranını ise %41'den %45,5'e yükseltmiştir ifadelerine yer verilen duyuruda, enflasyonun ana eğiliminin Mart ayında gerilediği aktarıldı. Merkez Bankası'nın 13 ay sonra bir ilke imza atarak politika faizini 350 baz puan arttırması ekonomistleri de şaşkına uğrattı. Ekonomistler Nisan ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizini değiştirmeyerek %42,5 seviyesinde sabit tutmasını bekliyorlardı. Ekonomistleri ters köşeye yatıran merkezin faiz kararına Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de herhangi bir yorum yapmaması dikkat çekti. Göreve başladığı ilk günden bu yana atılan her ekonomik adım hakkında değerlendirmelerde bulunan Bakan Şimşek'in sürpriz faiz kararına sessiz kalması ise çarpıcı bir detay olarak yorumlandı. Öte yandan bugün Uluslararası Ekonomi Zirvesi'ne video konferansla bağlanan Bakan Şimşek, dezenflasyon programını uygulamakta kararlıyız. Lirada sınırlı değer kaybı yaşandı ama kur geçişkenliğinin düşük olmasını bekliyoruz, dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ Genel Müdürü Murat Abbas, yurt dışı çıkış yasağı ve konutu terk etmeme adli kontrol tedbirleriyle tahliye edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu ve 100 şüpheli hakkında suç örgütü yöneticisi olmak, suç örgütüne üye olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından başlatılan soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. Murat Abbas soruşturma kapsamında İstanbul Sulh Ceza Hakimliğince verilen kararla yurt dışı çıkış yasağı ve konutu terk etmeme adli kontrol tedbiriyle tahliye edildi.
Kararda Abbas'ın üzerine atılı suçun niteliği, kanunda öngörülen cezanın miktarı ve mevcut delil durumunun dikkate alındığı kaydedildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ Genel Müdürü Abbas'ın savcılıkta etkin pişmanlık kapsamında ifade verdiği öğrenildi. Hastaneden yapılan açıklamada DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in genel durumunun aynı olduğu, yoğun bakım ünitesinde tedavisine devam edildiği belirtildi. Kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılan DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in geçirdiği ameliyat sonrası yoğun bakım servisindeki tedavisine devam ediliyor. Hastaneden yapılan açıklamadaysa hastamız Sırrı Süreyya Önder'in yoğun bakım tedavi süreci devam etmektedir. Genel durumu aynı, yoğun bakım stabilitesini dünkü parametreler doğrultusunda benzer şekilde koruyor. Enfeksiyon ve inflamasyon açısından tedavilerimiz devam ediyor. Hastamız yüksek riskli olup hayati tehlikesi devam etmektedir, denildi.
İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi resmi temaslarda bulunmak üzere dün geldiği Moskova'da temaslarını sürdürüyor. Bakan Arakçi, Dışişleri Bakanlığı'nda Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la bir araya geldi. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la düzenlediği ortak basın toplantısında Amerika Birleşik Devletleri tarafının niyetleri konusunda ciddi şüphelerimiz olsa da yarınki müzakerelere kararlılıkla ve tam bir iradeyle katılacağız. Eğer karşı tarafta da benzer bir ifade varsa, mantıksız ve uygulanamaz talepleri yoksa bana göre anlaşmaya varmak mümkün, dedi. Lavrov ise İran, Amerika Birleşik Devletleri nükleer anlaşmalarının kolaylaştırılması için yardım etmeye hazırız, dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, havalimanında gazetecilere açıklamalarda bulundu. Savaşın bitme ihtimali varsa Amerika Birleşik Devletleri'nin elinden geleni yapacağını kaydeden Rubio, bu çabayı haftalarca ve aylarca sürdürmeyeceğiz. Bu nedenle şimdi ne yapmamız gerektiğini çok hızlı bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Eğer yapılabilirse biz varız. Eğer değilse odaklanmamız gereken başka önceliklerimiz de var, şeklinde konuştu. Bir barış anlaşmasının yapılmasının zor olacağının açık olduğunu, ancak bunun yakında yapılabileceğine yönelik işaretler olması gerektiğini belirten Rubio, bunun 12 saat içinde yapılabileceğini kimse söylemiyor. Ancak bunun ne kadar uzakta olduğunu ve bu farklılıkların azaltılıp azaltılmayacağını, aklımızdaki zaman diliminde bir ilerleme olup olmayacağını görmek istiyoruz, dedi. Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri Nadir Toprak Elementleri Anlaşması öncesinde bir mutabakat zaptı imzaladı. Ukrayna ile Amerika Birleşik Devletleri Nadir Toprak Elementleri Anlaşması öncesinde ilk adımı attı. Ukrayna Ekonomi Bakanı Yulia Sviridenko, iki ülke arasında mutabakat zaptı imzalandığını duyurdu. Sviridenko, bu adımın Ukrayna'nın yeniden inşası, altyapı modernizasyonu ve ekonomik fırsatlar için önemli olduğunu belirtti. Ayrıca anlaşmanın yatırım fonu kurulması ve ekonomik ortaklık için zemin hazırladığını vurguladı. Görüşmelerin ardından anlaşma metninin hazırlanarak parlamentolara sunulacağı ifade edildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, başkent Moskova'da İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi ile bir araya geldi. Arakçi, Putin'e İran dini lideri Ayetullah Ali Hamenei'nin kendisine hitaben yazdığı mektubu teslim etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Moskova'da İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi ile görüştü. Görüşmede ikili ilişkiler, bölgesel tehditler, Ukrayna'daki gelişmeler, nükleer meseleler ve uluslararası konular ele alındı. Arakçi, İran dini lideri Ayetullah Hamenei'nin Putin'e yazdığı mektubu teslim etti. Arakçi, İran-Rusya ilişkilerinin derinleştirilmesi gerektiğini vurgularken, kapsamlı stratejik ortaklık anlaşmasının bu işbirliğini pekiştireceğini belirtti. Putin, Hamenei'ye iyi dileklerini ileterek iki ülke arasındaki stratejik ortaklığın önemini ifade etti. İsrail ordusu Yemen'den fırlatılan bir balistik füzenin hava savunma sistemi tarafından engellendiğini duyurdu. Saldırı nedeniyle ülkenin birçok bölgesinde sirenlerin çaldığı açıklandı. Orta Doğu'daki katliamlarını sürdüren İsrail'e Yemen'den misilleme geldi. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada Yemen'den İsrail topraklarına doğru fırlatılan bir balistik füze nedeniyle ülkenin birçok bölgesinde sirenlerin çaldığı aktarıldı. Füzenin hava savunma sistemi tarafından engellendiği kaydedildi. İlk belirlemelere göre saldırı nedeniyle herhangi bir hasar meydana gelmediği bildirildi. Yemen'den yapılan füze saldırısının Amerika Birleşik Devletleri'nin Husilerin kontrolündeki bir limanı vurmasının hemen ardından gelmesi dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı, Yemen'deki Hudeyde şehrinde bulunan Ras İsa Yakıt Limanı'na saldırı düzenlemiş, saldırının Husilerin ekonomik gücünü zayıflatmayı amaçladığı açıklanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İsrail'in önümüzdeki ay İran'ın nükleer tesislerine planladığı saldırıya karşı çıktığı yönündeki iddialara ilişkin "Reddettiğimi söyleyemem ama acelem yok" ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İtalya Başbakanı Giorgia Meloni ile birlikte Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını cevapladı. New York Times gazetesinin İsrail'in Mayıs ayında İran'ın nükleer tesislerine planladığı saldırıya karşı çıktığı, bunun yerine İran'ın nükleer programını sınırlandıracak bir anlaşmayı müzakere etmeyi tercih ettiği yönündeki haberi sorulan Trump, İsrail'in önümüzdeki ay İran'a saldırı planladığı iddiasını doğruladı.
Donald Trump, reddettiğimi söyleyemem ama bunu yapmak için acelem yok ifadelerini kullandı. İran'ın harika bir ülkeye sahip olma ve ölüm olmadan mutlu bir şekilde yaşama şansı var ve bunu görmek isterim. Bu benim ilk seçeneğim. İkinci bir seçenek varsa bence bu İran için çok kötü olur ve bence İran konuşmak istiyor. Umarım konuşmak istiyorlardır. Eğer konuşurlarsa bu onlar için çok iyi olacak. İran'ın nükleer silahı olamaz. Oldukça basit şeklinde konuştu. New York Times gazetesinin Amerika Birleşik Devletleri yönetiminden yetkililere ve görüşmeler hakkında bilgi sahibi olan diğer kişilere dayandırdığı haberine göre İsrail, İran'ın nükleer tesislerine Mayıs ayında gerçekleştirmek üzere saldırı planı hazırladı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump yönetiminde aylar süren tartışmaların ardından saldırıyı desteklemek yerine İran'la müzakere yürütmeyi seçti. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin yapacağı yardımın sadece İsrail'i İran'ın misillemesinden korumak için değil, aynı zamanda saldırının başarılı olmasını sağlamak için de gerekli olduğu aktarıldı. İsrail'in saldırıdaki amacının İran'ın nükleer silah geliştirme kabiliyetini bir yıl ya da daha fazla geciktirmek olduğu ifade edildi. İsrail ordusunun Gazze şeridindeki sivillere ait evleri düzenlediği son saldırılarda aralarında çocukların da bulunduğu en az 18 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi ise yaralandı. Gazze'de ateşkesi bozarak soykırım niteliğindeki katliamlarına yeniden hız kazandıran İsrail, sivillere yönelik saldırılarını sürdürüyor. Yerel yetkililerden edinilen bilgilere göre İsrail ordusu son olarak Han Yunus şehrinin doğusundaki Bani Süheyla bölgesinde yaşayan Baraka ailesinin evini bombaladı. Saldırıda en az 13 kişi hayatını kaybetti. Cibaliye mülteci kampının doğusunda bulunan Tel Al-Zatar bölgesinde ise Nasuyo ailesinin evi İsrail ordusunun hedefi oldu. Saldırıda aralarında çocukların da bulunduğu en az 5 kişi yaşamını yitirdi. Her iki saldırıda da çok sayıda kişinin yaralandığı açıklandı. Saldırılar nedeniyle meydana gelen yıkım ve yaşanan dehşet anları ise amatör kameralara yansıdı. İsrail saldırılarında 51.065 kişi hayatını kaybetmişti. Gazze'deki ateşkesi 18 Mart'ta tek taraflı olarak bozan İsrail katliamlarına yeniden hız kazandırmıştı. Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan son açıklamada İsrail'in 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'ye gerçekleştirdiği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının 51.065'e ulaştığı bildirilmişti. En az 116.505 kişinin ise yaralandığı aktarılmıştı.
Amerika Birleşik Devletleri ordusunun Yemen'deki İran destekli Husilerin kontrolünde bulunan Ras İsa Yakıt Limanı'na düzenlediği saldırıda hayatını kaybedenlerin sayısı 33'e yükseldi. En az 80 kişinin ise yaralandığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun Yemen'deki İran destekli Husilerin kontrolünde bulunan Ras İsa Yakıt Limanı'na düzenlediği saldırıların bilançosu ağırlaştı. Husilere bağlı medya kuruluşunda yer alan haberlere göre Hudeyde şehrindeki limana hedef alan saldırıda hayatını kaybedenlerin sayısı 33'e yükseldi. Ölenler arasında müdahale için olay yerine giden sağlık görevlilerin yanı sıra liman çalışanları ve yakınlarının da bulunduğu aktarıldı. En az 80 kişinin ise yaralandığı belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri ordusu Yemen'in Hudeyde şehrindeki Ras İsa Yakıt Limanı'na saldırı düzenlemiş, saldırının Husilerin ekonomik gücünü zayıflatmayı amaçladığı açıklanmıştı. Saldırının ardından gelen ilk haberlerde 17 kişinin öldüğü, çok sayıda kişinin yaralandığı bildirilmişti. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Temsilciliği, Çin merkezli gemi sahipleri ve Çin yapımı gemilerin işletmecilerinden net tonaj ya da konteyner sayısına göre ücret alınmasına yönelik planını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Temsilciliği, Çin'in denizcilik, lojistik ve gemi inşa sektörlerindeki hakimiyetine karşı adımlar atıldığını duyurdu. Yaklaşık bir yıl süren soruşturma ve kamuoyu görüşmeleri sonrası alınan önlemler iki aşamada uygulanacak. İlk 180 gün ücret alınmayacak. Ardından Çin merkezli gemi sahipleri ve işletmecilerinden sefer başına ücret tahsil edilecek. Bu ücretler zamanla artacak. İkinci aşamada Amerika Birleşik Devletleri yapımı sıvılaştırılmış doğalgaz gemilerinin teşviki için yabancı gemilerle sıvılaştırılmış doğalgaz taşımacılığına 22 yıl sürecek kademeli kısıtlamalar getirilecek. Liman ekipmanlarına yönelik yeni gümrük tarifeleri de gündemde. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Temsilcisi Jamieson Greer, bu adımların Çin'in hakimiyetini tersine çevirmeyi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik güvenliğini güçlendirmeyi amaçladığını belirtti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Filistin'i destekleyen Parlamentolar Grubu toplantısı çerçevesinde Pakistan Ulusal Meclis Başkanı Serdar Ayaz Sadık'la bir araya geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, İstanbul'da düzenlenen Filistin'i destekleyen Parlamentolar Grubu toplantısında bu girişimin Filistin davası için önemli kazanımlar sağlayacağını belirtti. Kurtulmuş, İsrail'in Gazze ve diğer Filistin topraklarındaki saldırılarının artık soykırım boyutuna ulaştığını vurguladı. Uluslararası Adalet Divanı ve Ceza Mahkemesi kararlarının İsrail'in dokunulmazlığının kırıldığını gösterdiğini ifade eden Kurtulmuş, İsrail'in en büyük gücünün İslam ülkelerinin dağınıklığı olduğunu söyledi. Tüm vicdan sahibi ülkelerin bir araya gelerek Filistin'e desteği arttırması gerektiğini belirten Kurtulmuş, grubun bu yönde küresel çapta bir araç olabileceğinin altını çizdi.
Güney Kore'de çıkan büyük çaplı orman yangınlarında zarar gören alanın daha önce tahmin edilenden yaklaşık 2,2 kat daha fazla olduğu ve 104 bin hektara ulaştığı belirtildi. Güney Kore'de geçen ay yaşanan orman yangınlarının yol açtığı hasarın tahmin edilenden daha fazla olduğu ortaya çıktı. Kore Ormancılık Servisinden yapılan açıklamada yangınlarda zarar gören alanın daha önce tahmin edilen 45.157 hektarın yaklaşık 2,2 katından daha fazla olduğu bildirildi. Güney Kore Gyeongsang eyaletinde 3397 hektar, Kuzey Gyeongsang eyaletinde 90.289 hektar ve Ulsan metropolünde 1190 hektar başta olmak üzere toplamda 104.000 hektarlık alanın yandığı açıklandı. Yangınlardan en fazla etkilenen bölgenin 28.853 hektarla Kuzey Gyeongsang eyaletindeki Yuseong olduğu belirtilirken, Andong şehrinde 26.709, Cheongsong bölgesinde 20.655 ve Yeongdong bölgesinde 16.208 hektarlık alanın yandığı kaydedildi. Güney Kore'nin Güney Gyeongsang eyaletinde 21 Mart'ta başlayan orman yangınları çok geçmeden Kuzey Gyeongsang eyaletine de sıçramış, alevler kuru hava ve rüzgarın da etkisiyle kısa sürede geniş bir alana yayılmıştı. En az 31 kişinin hayatını kaybetmesine neden olan yangınlar çok sayıda kişinin yaralanmasına yol açmıştı. Söz konusu yangınların Güney Kore tarihindeki en kötü orman yangınları olduğu belirtilmişti. Küresel ticaret savaşlarının etkisiyle ardı ardına rekor kıran altın fiyatları haftanın son işlem gününe girerken sakin bir seyir izliyor. Küresel belirsizliklerin etkisiyle 3358 dolarla rekor kıran ons altın dün hafif gerileyerek sakin seyre geçti. Amerika Birleşik Devleti, Japonya ve İtalya arasındaki ticaret görüşmeleriyle Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ılımlı mesajlar piyasadaki gerilimi düşürdü. Amerika Birleşik Devleti Başkanı Donald Trump, Çin'e yönelik yeni vergi artışlarına sıcak bakmadığını, Çin ise belirli şartlarla görüşmelere açık olduğunu açıkladı. Bu gelişmelerle birlikte altın fiyatları zirveden gevşerken Paskalya tatili de piyasalarda durgunluğa katkı sağladı. Gram altın güne 4063 liradan başladı. Gün içinde en düşük 4063 lira, en yüksekte 4076 lira seviyesi görüldü. Şu sıralar 4071 liradan alıcı buluyor. Batman'da mal varlığına karşı işlenen 55 suçtan aranma kaydı bulunan ve 223 yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari şahıs, jandarmanın 8 aylık takibi sonucunda çobanlık yaparken yakalandı. Batman İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Suç Araştırma Timleri tarafından nitelikli suçlardan aranma kaydı bulunan şahısların yakalanmasına yönelik çalışma yapıldı.
20 ilin adli makamlarınca mal varlığına karşı işlenen 55 suçtan aranma kaydı bulunan ve 223 yıl kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan MŞB isimli şahsın yakalanması için 8 ay süren çalışmalar sonucu şahsın nüfusa kayıtlı olduğu Sason ilçesine uzak, akrabalık bağı olmayan Beşiri ilçesinde arazide tek başına çobanlık yaparak yaşadığı tespit edildi. Şahıs, Beşiri arazisinde tek başına saklandığı bölgede jandarma suç araştırma timleri ekipleri tarafından yapılan operasyonla yakalandı. Yakalanan şahıs adli işlemlerinin ardından aynı gün tutuklanarak Batman T tipi kapalı ceza infaz kurumuna teslim edildi.
Adana merkezli 4 ilde organize bir suç örgütüne yönelik şafak vakti yapılan operasyonda aralarında çete liderinin de bulunduğu 109 kişi gözaltına alındı. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Ceyhan Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekipleri 8 ay boyunca teknik ve fiziki takip sonucunda SB'nin liderliğini yaptığı organize suç örgütüne yönelik çalışmasında 115 şüphelinin kimliğini belirledi. Ceyhan Cumhuriyet Başsavcılığı şüphelilerin yakalanması için gözaltı kararı verdi. KOM ekiplerinin yürüttüğü çalışma neticesinde Adana merkezli olarak Osmaniye, Mersin ve Antalya'da 280 ekip ve 700 polisin katılımıyla 115 şüpheliye ait 118 adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Özel harekat timlerinin de desteğiyle evlerinin kapısının koçbaşıyla kırılarak içeri girildiği operasyonda çete lideri SB ve diğer şüpheliler etkisiz hale getirildi. Adreslerde yapılan aramalarda 27 adet ruhsatsız tabanca, 8 adet ruhsatsız av tüfeği, 27 adet şarjör, 858 adet mermi, 103 adet uyuşturucu hap ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Operasyonda 109 kişi yakalanırken 6 kişinin yakalanması için çalışmalar devam ediyor. Yakalanan şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, nitelik yağma, kasten yaralama, silahlı tehdit, genel güvenliği kasten tehlikeye sokma gibi birçok suçu işlediği belirlendi. Emniyetteki işlemlerinin ardından 109 şüpheli adliyeye sevk edildi. Öte yandan suçtan kazanılan parayla elde edildiği değerlendirilen 3 otomobile el konuldu.
Şanlıurfa'da iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 3 kişi hayatını kaybetti, 2 kişi ise yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde yaşandı. İddiaya göre sürücüleri öğrenilemeyen iki otomobil çarpıştı.
Kazada Amar Baydil, Hasan Aslan ve Ali Aslan olay yerinde hayatını kaybederken iki kişi ise yaralandı. Yaralılar olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Hayatını kaybedenlerin cenazeleri ise itfaiye tarafından sıkıştıkları yerden çıkartıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Van'ın İpekyolu ilçesinde bir giyim mağazasına düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi de yaralandı. Olay sabah saatlerinde Van'ın İpekyolu ilçesinde bulunan bir giyim mağazasında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre aralarında alacak verecek meselesi bulunan kişiler iş yerine geldi. Taraflar arasında çıkan tartışma kısa sürede silahlı saldırıya dönüştü. Açılan ateş sonucu 4 kişi vuruldu. Yaralılardan biri olay yerinde hayatını kaybederken 3 kişi sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edilirken saldırıya ilişkin soruşturma başlatıldı. Kastamonu'da boşanma aşamasındaki eşini beylik tabancasıyla vurarak evde öldüren polis memuru ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Kastamonu'nun Saraçlar Mahallesi'nde 15 Ekim 2024 tarihinde meydana gelen korkunç olayda Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Ender Telli, boşanma aşamasındaki eşi Burçin Sevgi Telli'yi evdeki tartışma sırasında beylik tabancasıyla öldürdü. Olayın ardından polise teslim olan Telli, suçlamaları reddederek cinayeti anlık bir öfke patlaması sonucu işlediğini savundu. Mahkeme, Telli'nin savunmalarını dikkate almayarak cinayetin planlanmadan işlendiğine karar verdi. Ancak sanığın daha önceki duruşmalarda eşine ekonomik ve fiziksel şiddet uyguladığı, sadakatsiz davranışlarda bulunduğu ve başka bir kadınla ilişkisi olduğu da gündeme geldi. Ender Telli'nin savunmasında olayın hemen öncesinde yaşanan telefon görüşmesinin ardından anlık bir patlama yaşadığını belirterek pişman olduğunu söyledi. Ancak mahkeme sanığın cinayeti işledikten sonra hiçbir şekilde delil karartma girişiminde bulunmadığını ve pişmanlık duyduğunu dikkate alarak eşe karşı kasten öldürme suçundan Ender Telli'yi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Bursa'nın İnegöl ilçesinde tır kullanan 7 yaşındaki Çınar yürekleri ağza getirdi. Cep telefonuna yansıyan o anlar sosyal medyada yankı uyandırdı. İnegöllü 7 yaşındaki Çınar'ın tırı ustalıkla kullanması sosyal medyada yankı uyandırdı. O anlar cep telefonu kamerasıyla kayda alındı. Görüntülerde küçük çocuğun direksiyon başında olduğu ve tırı kontrollü bir şekilde sürdüğü, yanındaysa babasının bulunduğu görüldü. Babasının çocuğu yönlendirdiği ve zaman zaman müdahalede bulunduğu da görüntülere yansıdı. Bazı vatandaşlar görüntüleri ustalara taş çıkartır sözleriyle yorumladı.
Daha küçük yaştan bu yana araçlara karşı ilgisi olan 7 yaşındaki Çınar'ın babasına sürekli araç kullanmak için ısrarda bulunduğu belirtildi. Çınar'ın dünyaca ünlü Türk sporcular gibi başarılı olmak istediği öğrenildi. Milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu'nun 5 yaşındaki oğlu Zeyn Sofuoğlu da dünyanın en hızlı çocuğu olmuştu. Çocuk yaşta motosiklet kullanmaya başlayan Toprak Razgatlıoğlu ise dünya şampiyonu olmuştu.
Immobile ile sezon sonunda vedalaşmaya hazırlanan Beşiktaş'ta sürpriz bir gelişme yaşandı. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde Wout Weghorst'u Immobile transferi sebebiyle renklerine bağlamaktan vazgeçen siyah beyazlılar eski yıldızını Türkiye'ye getirecek. Yeni sezonda forvete en az iki takviye gerçekleştirmek isteyen Beşiktaş, Immobile ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Senelik maliyeti 10 milyon euroyu bulan İtalyan futbolcuyu gerekirse bonservisini vererek göndermek isteyen siyah beyazlılar Wout Weghorst'a yöneliyor. Daha önce kiralık olarak forma giydiği Beşiktaş'ta önemli bir iz bırakan Hollandalı yıldız yeni yılın ilk çileği olacak. 11 Mayıs'ta gerçekleşecek seçim sonrasında gaza basacak olan yönetim kulübü Ajax'la görüşmelere başlayacak. Eyüpspor formasıyla bu sezon sergilediği başarılı performans sonrası birçok ekibin dikkatini çeken Berke Özer transfer adına kararını verdi. Berke Özer transferi için Galatasaray Avrupa'dan önemli ekiplerle de rekabet halinde. Son olarak ismi Aston Villa ile anılan 24 yaşındaki file bekçisine Avrupa'dan da teklifler geldiği biliniyor. Eyüpspor'un taliplerinden dolayı Berke Özer'i sezon sonunda takımda tutması zor gözüküyor. Alınan bilgiye göre başarılı file bekçisinin bonservis bedelini 10 milyon euro olarak belirledi. Birçok takımın gündemindeki Berke Özer, Galatasaray'a transfer olmak adına kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Berke'nin Galatasaray'a gelme isteğinin ciddi seviyede olduğu ve kulüplerin anlaşması durumunda imzayı atmaya hazır olduğu öne sürüldü. Türkiye Futbol Federasyonu Türkiye Kupası finaline ev sahipliği yapacak şehir ve stadyumu yeniden değerlendirme kararı aldığını açıkladı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptığı açıklamada şu sözlere yer verildi. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu, Eskişehir Valiliği'nin 17 Nisan 2025 tarihli müsabaka yer değişikliği konulu yazısına istinaden 14 Mayıs 2025 Çarşamba günü Eskişehir Yeni Stadyumunda oynanması planlanan Ziraat Türkiye Kupası finaline ev sahipliği yapacak şehir ve stadyumu yeniden değerlendirme kararı almıştır. Ziraat Türkiye Kupası finalinin oynanacağı stadyum bilgisi ilerleyen günlerde açıklanacaktır denildi.
Süper Lig'de devam eden şampiyonluk yarışında artık son haftalara girilirken İtalyanlardan ortalığı karıştıracak bir iddia geldi. Bu sezon Premier Lig'de hayal kırıklığı yaşayan Tottenham, teknik direktör Ange Postecoglou'la yollarını ayırmayı planlıyor. Postecoglou'la yollarını ayırmaya hazırlanan İngiliz devi ilk olarak Fenerbahçe'nin teknik direktörü olan Mourinho'ya teklif götürecek. Portekizli teknik adamın Süper Lig'deki çalkantılı kariyerinin ardından Tottenham'a geri dönmeye sıcak baktığı da gelen haberler arasında.